Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Gökçebey'deyiz. Gökçebey'deki ablama gelmişler bizimkiler. Ben de geleyim dedim. Çay demledik, çay içiyoruz dediler. Bakalım buradalar mı? Gerçi buradalar da. Selamünaleyküm.
Kardeşim gelmiş.
Evet, Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay, hoş geldin şekerim, öpeyim. Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Oo.
Masada yemek yiyoruz biz. Buyur gel.
Oo, selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Buyurun bakalım.
Hoş bulduk. Ne yiyorsunuz böyle?
Atıştırmalık.
İnan ki kaynam sevecek.
Böyle işi ya, ne olacak?
İyi iyi maşallah. Zengin sofrası gibi. Daha ne olsun böyle? Evet. Evet doğru. Bayağı gezdin anne bugün. Ne olacak?
Devrek simidi.
Hani bakalım devrek simidine.
Olmazsa olmaz.
Oo, mis gibi inan ki. Enişte ye devrek simidine.
Benimkini yesene.
Baksana.
Onu hiç kırma.
Furkan ne yiyorsun? O sen pide yiyorsun. İyi iyi.
İyi
Hadi gel otur sen de.
Eniştem de halinden memnun, şuna baksana.
Çok memnun.
Çok
Bacanam gelmiş, baldızım gelmiş.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Herkesin önünde hiç simit yok. Senin önünde neden iki tane simit var? Birini yiyorsun, biri de önünde.
He bu bacanam götürmüş.
Bacanağa bakıyor.
Sağ olsun bacanam.
Allah aşkına bu ne böyle, bu bakım ne? Bacanak olmak var bu devirde inan ki. Gerçi gerçi benim de iki tane koymuşlar.
Çok oraya geçti. Bacanam götürmüş.
Baksana şuraya. Önüme doğru.
Şehri düşündük.
Ha, Allah razı olsun enişte, sağ olasın inan ki. Eniştem de olmasa enişte sen beni hiç düşünmüyorsun inan ki.
Ben seni koşturdum boğum bak. Oraya yarış, buraya yarış yordum seni ben.
İnan ki
Lastiği aldım. Eniştem akşama hazırlık yaptı.
Ne hazırlığı?
Enişte zilleri hazırlanacak.
He.
Akşam horata var.
Horota'ya mı gidiyor?
Horota'ya gideceğim akşam.
Enişte zillerinden oynayacak.
Aney, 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 aney. De Samet'in horotasına gideceğiz demek.
Evet.
Geç bile kaldık. Baksan saat 7.30.
8'de başlayacakmış.
Öyle mi?
Ha, ben öğrendim 8'de başlıyormuş.
İyi iyi. Gideriz şimdi biraz sonra.
Birazdan gideriz
Ha.
İyi inşallah bakalım. Horota gelecesinde görüşmek üzere o zaman.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Güle güle.
Şey tuz orada.